Evet başkanım, 52 yıllık Çınar Yeşilköyspor'un bugün doğum günü değil mi?
Evet, evet.
52. yıla girdi.
Evet.
Bugün de güzel bir faaliyet düzenlediniz. Spor şenliği oldu. Neler söylemek istersiniz?
Valla şu mutluluğu hakikaten yani hiçbir şeye değişmem. 52 yıllık Yeşilköy sporcuyum. Ben de bunun 48 yılının içindeydim. 24 yıl futbol oynadım. 24 yıl sonra 24 yılda yöneticilik yapıyorum, başkanlık yapıyorum biliyorsunuz. Şu çocukların gözlerinde yani şu neşeleri bana her şeyi unutturuyor, yorgunluğumu unutturuyor. Yani şu seyircimiz sağ olsunlar belediye başkanımız Şeniz Hanım ve il başkanımız Ahmet Demiroloğlu da teşvik ettiler. Daire müdürlerimiz geldi. İl müdürlerimiz geldi. Onlara da çok teşekkür ederim. Ailelere çok teşekkür ederim. Bu mutlu ortak sevinçleri hep beraber yaptık. Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Yani diyemiyorum yani o kadar mutluyum ki <laughs> konuşamıyorum Ömer abi.
Evet başkanım, çok güzeldi. Aileler, sporcular, küçük çocuklar değil mi?
Evet.
İlgi de çok güzeldi.
Evet, evet.
Bu devam edecek mi bu şekilde?
Tabii bu bizim üçüncü yılımız. 2 yıl sonra normal ama bu üçüncü biraz daha genişlettik. Seneye daha da büyüyeceğiz inşallah. Zaten 2 ay sonra da sahamız yenilemeye giriyor. Halımız değişecek inşallah. Çocuklarımız daha rahat sporunu yapsın. Çünkü biliyorsunuz 16 senelik bir halımız var. Bayağı da eskidi. Çocukların düşmelerinde falan çok büyük hasarlar oluyor. Ama onu da halledeceğiz. Sayın İl Müdürümüz Ahmet Demirbanoğlu'nun katkılarıyla sağ olsun çok uğraştı bizim için, yardımcı oldu. Herhalde Ağustos'un 15'inden sonra sahadan çıkacağız. 2 ay 3 aylık bir bakım, onarım ve halının değişmesi var. İnşallah seneye daha güzel halıyla, daha fazla katılımla bunu gerçekleştireceğimizi sanıyorum Ömer abi.
Evet başkanım, halı, zemin değişecek.
Tabii zemin komple değişti.
İnşallah bir daha kısıtlama olmaz. Çok daha güzel günler bizi bekliyor diyebilir miyiz?
İnşallah şu tabii canım şu mutluluğa baksana, şu pandemiden sonra yani herkes hemen hemen normale dönmüş gibi görünüyor. İnşallah yani dua edelim bir daha geriye gelmez şu pandemi olayı. Şu sporumuz da biliyorsun 1,5 yıldan beri bir ara verdi. Biz de şimdi profesyonel ligimiz yani amatör maçlarımızı oynayamadık. Çocuklarımız da aç. İnşallah bu sene de başarılı oluruz. Arkadan geliyor biliyorsunuz 200-250 tane öğrencimiz var. Biz dışarıdan futbolcu almıyoruz biliyorsun. Yani kendi yetiştirdiğimiz 17-18 yaş çocuklarımızla oynuyoruz. Bu sene daha iyi olacağını sanıyorum çünkü aç futbolcularımız. Yine de antrenmanlarımızı başladık biz. Maçın ne zaman oynanıp oynanmayacağı belli değil ama biz yine maçları oynanacak gibi antrenmanları başladık Ömer abi.
Evet başkanım, Denizli'de altyapı önem veren önde gelen kulüplerden birisiniz.
Evet.
Size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Yani şimdi şu anda biz de yani Denizli'nin altın ordusu gibi konuşulmasını istiyoruz. Konuşuyorlar da. Valla ben o yönden çok mutluyum. Yani tabii yukarıya futbolcu vermek de çok hoşuma gidiyor. Ama böyle çocukların yüzleri gülmesi, neşeli antrenman yapması beni daha çok sevindiriyor. Ben altyapıyı çok seviyorum. Onun için yani çok yani yukarılarda veya büyüklüklerde yöneticilik veya şey yapmak.